Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir videoda karşınızdayım. Bugün sizlerle arkadaşlar Özgür'ün bir görevini daha yapacağız. O da otuz saniyede üç materyalden topla görevi. Ben şimdi görev yapacağımız yere gideyim. Evet arkadaşlar, birinci deneme olarak burayı deneyeceğim. İsterseniz siz şuraya, şurada bir yer de var. Buraya gidebilirsiniz. Ben hile olmasın diye oraya gitmeyeceğim. Bir tane YouTuber'dan gördüm çünkü. Peki arabaları kırarak başlayalım görevimize. Birincisini tamamladım. Allah, kaybedeceğim. Heh. Evet arkadaşlar, kaçta yaptım bilmiyorum ama bir görevimi daha tamamladım. Videomu beğendiyseniz videoma like atmayı unutmayın. Adamı da öldürürsem yalnız çok. Bir saniye, bu adamı öldürmeden videoyu bitirmeyeceğim. Allah, öleceğim. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Bay bay. Bu arada böyle de görev yapabilirsiniz. Bay bay.